Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere on iki Mayıs iki bin on tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Rusya Federasyonu Hükümeti arasında Mersin Akkuyu'da nükleer santralin yapımına ilişkin bir anlaşma imzalandı. Bu yapılan anlaşmayla ilgili birçok eleştirimiz oldu. Aslında on üç yıl mücadele ettik. Bir, çevresel sorunları olası bir depremde ya da bir kazada Mersin'in, Akdeniz'in haritadan silinebileceğini söyledik. İki, basiretli bir tacirin böyle bir sözleşmeyi asla imzalayamayacağını söyledik. Bir düşünün, kendi topraklarımızda tüm sorumluluk bize ait, bir tek hissemiz yok. Başka bir ülkenin şirketi bir santral kuruyor ve biz dünya piyasasının dört katı değerinde, dört katından fazla on beş yıl elektrik alım garantisi veriyoruz ve imzalıyoruz. Bunu basiretli bir tacir yapmaz ya da AK Parti milletvekilleri, bakanları ya da Cumhurbaşkanı kendi şirketi olsa asla imzalamaz. Bu da ikinci durum. Ama şimdi üçüncü bir durum çıktı ortaya. Bakın, daha geçen sene bir araştırma belgesi daha verdik. Bu Cüneyt Zapsu'yu hepiniz tanıyorsunuz. Bu şirketin tek Türk yönetim kurulu üyesi. Ve dedi ki bu Akkuyu inşa ediliyor. Bunun radar sistemini Ruslar yapıyor. Benim bununla ilgili bir bilgim yok. Ve bilgi edinmek için ticaret mahkemesinde ne acıdır Cüneyt Zapsu şirkete dava açıyor. Yine bilgi alamayınca istifa ediyor. Ve şimdi daha yeni bir Ekim Pazar günü Rus şirketinin C E O'su ve genel müdürü Rusya'nın Vesti adlı kanalında biz kendi topraklarımızda değil ama başka ülkenin topraklarında kendimiz için bir santral inşa ediyoruz diyor. Bu nükleer santral tamamen Rusya'ya aittir diyor ve başka ülkenin topraklarında yaptık diyor. Peki Üretim Organizasyonu Direktörü Deniz Sezemin ne diyor? Burası çok önemli. Burası bizim limanımız diyor. Akkuyu için. Burası tam organize bir gümrük bölgesi diyor. Dünyadaki birçok ülkenin gemileri geçecek, kontrol bizde diyor. Şimdi ben burada AK Parti grubuna söylüyorum. Bu durum sizi rahatsız etmiyor mu? Ve Enerji Bakanı çıkmış. Neydi? Sürekli değişiyor bunlar. Alparslan Bayraktar. Diyor ki ya diyor Türkiye'de kurulmuş bir şirket. Ya insanların aklıyla mı oynuyorsun sen kardeşim? Tabii ki Türkiye'de yapılan bir inşaat için Türkiye'de şirket kurulacak. Ama bu şirketin ortaklarından kaç tanesi Türk? Hiç. Bir tek tanesi bile Türk değil. Peki beş bin tane Rus görevli var, uzman. Bunların içerisinde asker var. Bunların içerisinde istihbarat görevlisi var.
Gidin Silifke'ye, Anamur'a, Gülnar'a, Mersin'e, sokaklarına Rus kaynıyor. Kiliseleri yapılmış, okulları yapılmış, limanımız var diyor. Yahu bu utanç meselesi. Mersin beş yüz bin tane Suriyeli, Afgan, Irak. Şimdi beş bin tane gelen Rus. Nedir bu Mersin'in çilesi AK Parti'den? Merak ediyorum. Ama bu bir güvenlik sorunudur. Bir ülke için utanç meselesidir. Gelip buraya Enerji Bakanı mantıklı bir izahat yapmalıdır. Neyin limanı? Burası bizim topraklarımız. Buranın güvenliğini sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri ve güvenlik güçleri sağlar. Radarı sadece ve sadece biz koyabiliriz. Rusya'dan beş bin tane ne olduğu belirsiz bürokrat istihbarat buraya gelmez. Ha gelirse de bunun adı nedir? yüz yıllık, yüz yıllık Cumhuriyet tarihimizde bize bu utancı yaşatan başka bir iktidar yok. Sizin gö- sizin göreviniz, sizin göreviniz bu ülkeyi yabancılaştırmak mı?
Buyurun Sayın.
Türkiye'nin en önemli burunlarında, kıyılarında arsaları, arazileri satıp Rusya'ya liman yaptırmak mı? Bu topraklar bizim ve bunun, bunun tek karar merci Türkiye Cumhuriyeti. Eğer bu ülkede gerçekten kudretli, egemen, vatansever bir iktidar olsaydı o kendini bilmez C E O'ya sen ne diyorsun hanımefendi, sen kimsin, defol buradan derdi. Ama diyemez. Neden? Para, para, para. Peki bu para nereye geliyor? Bizim bir kazancımız yok. Ucuz elektrik falan da almıyoruz, dört kat alıyoruz. Kimler buradan menfaat ediyor?
Tamamlayın.
Değerli arkadaşlar, ulusal bir tehdittir. beş bin tane Rus'un şu anda ailesiyle Silifke'ye, Gülnur'a yerleşmesi bir utanç meselesidir. Ben Mersin milletvekiliyim. Sayın Gülcan Kış'ı görüyorum, Mersin milletvekili. Onunla biz bir A K P milletvekilini daha alalım. Hadi bakalım Akkuyu'ya girmeye kalkalım. Giremezsiniz diyorlar arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekili, güvenlik görevlileri, hatta kaymakamı giremiyor. Niye? Ruslardan izin almak zorundayız. Kendi topraklarımızdan bizi Ruslardan izin hale getirecek olanlara yazıklar olsun. Bu bir utanmazlıktır. O yüzden bu meclise, A K P sıralarına, M H P sıralarına, diğer muhalefete sesleniyorum. Gelin bu önergeye destek olun, bakanı dinleyelim. Bakan gelsin. Cüneyt Zapsu gelsin. Cüneyt Zapsu'ya soralım, sarayın kadro elemanıydı. Niye istifa ettin kardeşim? Niye dava açtın kardeşim? Nedir bu radar sorunu? Komisyonu anlatsın. Hiç, hiç, hiç bana laf atmayın. Kadroluydu, beraberdi. Ya kadrolu olmasa bu şirkete yönetici olarak atanır mı? Sizin yakınlarınızdan başka, sizin yakınlarınızdan başka atanan birisi var mı bu topraklarda? Sen, ben ne sallayacağım? İşte Akkuyu'da kim neleri sallıyor ona bak, adam Rusya'nın bayrağını sallıyor. Ondan utan sen. Teşekkür ediyorum.